Bitches.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir duyuruyla karşınızdayız. Öncelikle sizlere birkaç soru soracağım. Nasıl sorular soracağım? Ne tür videolar izliyorsunuz? Bunları bana belirtin lütfen. Bir dakika, şöyle mikrofonu ağzıma soktum, tamam. Ne tür videolar izliyorsunuz? Bana belirtin. Çünkü gerçekten ihtiyacımız var ve ben Bandicam'la çektiğim videoları renderlayamadığım için Bandicam dışında bir programa başlayacağım. Acaba Primer mıdır nedir? Nedir o? Bir şeye başlayacağım işte. Action. Hepsine başlayacağım. Güzel olacak inşallah. Neden Bandicam videolarını koyamadım bilmiyorum. Siz belirtirseniz sevinirim. 150 aboneye ulaştık. Hatta 200 olmuşuzdur siz bunu izlediğinizde. Hatta belki 500 abone olduk. Evet. Aynen, tek tek abonelerimizi göstereceğiz bir süre sonra. Videoları koymaya başlayalım. Siz istediğiniz zaman göstereceğiz. Bir aboneler gelsin tam olarak. Nereden geliyor diye sorarsanız Facebook'ta olsun, Skype'da olsun bazı yerlerde paylaşıyoruz. En çok da kendi kanallarımızda paylaştığımız için de geldiler. Biliyorsunuz benim 500 abonelik bir kanalım var. Oradan gelenler oldu. Siz bunu izlediğinizde belki 500 abone oluruz ya. Şu an aynen. Bu o zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Arda gel kanka yanıma. Lobby 2'ye gel. Lanet olsun. Kendi sesimi koyacağım gençler o zaman, bir dakika. Şöyle. Dur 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 dur. Alıyorum. Alıyorum. F1'e basayım şöyle. Hop aldım. Dur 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 dur. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere ve bye. Arda'nın sesi geldi mi bilmiyorum ama Arda dedi ki abone olmadığımı falan kanıtlayacağız dedi. Bunları dedi yani. Görüşmek üzere. Bye bye. Evet, videoyu kapatmadım. Yanlışlıkla Bandicam'la video kapatma sesine bastım. Neyse. Görüşmek üzere, bay bay.